Sen ne yapıyorsun burada?
Bekliyorum. İnadının geçmesini bekliyorum.
İnat eden sensin. Gitmen gerekirdi.
Neden böyle davrandığını öğrenmeden hiçbir yere gitmem.
Salih, ben seninle konuşmaya hazır değilim. Yeterince utanıyorum zaten.
Feride ne oluyor? Neden utanıyorsun?
Yapma. Dokunma, rica ederim. Bana öyle bakmaz mısın lütfen?
Seni incitecek bir şey mi yaptım? Bilmeden bir kusur mu işledim? Ha?
Hayır. Sen bir kusur işlemedin. Benim hatam. Ben şimdi düşündükçe çok daha iyi anlıyorum. Sen hep kaçmaya, mesafeli durmaya çalıştın. Aramızdaki her şeyi ben başlattım. Halbuki sen bana başından söyleseydin nişanlı olduğunu, ben yüreğime söz geçirebilirdim o zaman.
Sen ne diyorsun Feride?
Salih, saklamanın lüzumu yok artık. Nişanlım bugün adliyeye geldi. Ne olur git artık.